Nereye gidiyorsun anneciğim?
Anne ben buradayım.
Tırman bakalım, tırmanabilecek misin?
Ben dağcıyım.
Dağcı mısın? Aferin. Hadi çık oradan, kay sonra da. Aferin anneciğim. Hadi bakalım, turuncudan mı kayacaksın mordan mı?
Anne benim için bu çocuk oyuncağı.
Aferin anneciğim. Hadi gel turuncudan kay.
Ne bileyim.
Gel.
Küçük karıncalar iş başında.
Hadi bakalım. Mordan mı kayıyorsun?
Kayacağım.
Gel kay.
Anne ama uçarsan.
<laughs> Uçarsan kendine dikkat et. 1, 2, 3. Oo, gel gel, ablan geliyor, kaç.
Uçamıyorum.
Oradan tırman şimdi de anneciğim.
Ben tırmanabilirim.
Ben de geleyim mi?
Gel gel.
Geliyorum, geliyorum.
Geliyorum.
<laughs> Aferin. Ay ne kadar kolaymış burası.
Çocuk oyuncağı.
Ben de kayacağım seninle, gel. Buradan kay. Hadi birlikte kayalım.
Tamam. Geldi.
Sen geç anneciğim. Sen kay.
Allah.
Yavaş, arkadaşına dikkat et. 1, 2, 3. <laughs>
Anne Elif ablam geliyor.
Evet. Hadi gel. Biz başka bir... Gel merdivenden çıkalım anneciğim.
Allah.
Hadi kay bakalım. Ben de sizinle kayacağım yine. Tamam mı?
Hangisi öyle korkutacağım?
Ben turuncudan kayacağım. Gel birlikte turuncudan kayalım tekrar. Hadi gel anneciğim.
Hayır anne sen şu Elif ablam şuradan kaysın, sen şuradan kay, ben de buradan kayayım.
Tamam, önce sen kay, seni çekeyim, sonra ben kayayım o zaman. Hadi bakalım.
Hadi anne abi.
Ben de buradan kayacağım, seni kandırdım. <laughs>
Kandırma.
1, 2. Ay düşecektim. Çok güzel.
Çok eğlenceli.
Başka ne yapalım? Hadi kay gel.
Geliyorum. Gel. Gel.
Dur anneciğim dur. O ablan kaysın sonra sen kay.
Kucağıma gel, kucağıma nereye gidiyorsun? Birlikte kayalım.
<laughs> Düşmeyin, dikkat edin. 1, 2, 3.
Anne uçak.
Evet.
Baksana kamerayla göster.
Görünüyor mu ki? Evet, uçak arkadaşlar.
Uçağı çok severim.
Ben de. Evet arkadaşlar, biz İstanbul'a geldik ve gelirken de uçakla geldik. Hadi bakalım çık anneciğim.
Her yer gerek. Zor
Nereden kayacaksın? Yine mi buradan? Hop.
Bu hiç uçmuyor.
<laughs> Halil Efe.
Öyle değil o.
Kay anneciğim, kaydıktan sonra sana bir şey göstereceğim. Gel.
Kaymadan gel, kaymadan, öyle kayamazsın oğlum oradan.
Aa dur dur. Pijama yırtılır, eşofmanın yırtılır, gel. Gel anneciğim. Düşme ama dikkat et, hadi gel bakalım. Dikkat et, dikkat et.
Evet arkadaşlar, biz böyle yapıyoruz ama siz yapmayın. Gel sana bir şey göstereceğim anneciğim. Aa Halife, çöp kovasına bakar mısın? Ne kadar güzel. Değil mi?
Sincap tutuyor. Anne bir de şu gemiye bineyim.
Sincap diyor ki çöpünüzü sakın ha oraya atmayın.
Gemi var orada.
Gel bir şey göstereceğim. Bir gel. Bir gel annem. Gel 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 gel. Bak burada ne var? Elif sen oradan göster kafanı. Evet Halife, sen de oradan çıkar kafanı. Sen Elif'in fotoğrafını çekmişsin Halife. Sen bir fotoğrafçısın. Tamam mı? Çok hoş değil mi? Daha sonra videoyu izlerken bakarsınız.
Ben neyim?
Hadi gel şimdi neye binelim? Gel bakalım. Diğer tarafta da vardır.
Gemiye!
Tamam, gemi arkadaşlar burası.
Hep birlikte gemiye koşarak.
Evet, Bahçeşehir Gölet'te bir park. Çok güzel arkadaşlar. Sizler de buraya gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz ve arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz.
Anne Elif
Neye bineceksin anneciğim?
Aa bak burada eşeğe bak Elif. Gel. Anne eşek.
Bin bakalım. İnek mi sanki? İnek ya, eşek değil o. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Bir sürü oyuncak var.
Anne çok yavaş giden bir uçak değil mi?
<laughs> Evet.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel, baksana ne kadar gerçekçi.
Anne ben ne zaman uçak var mı diye baksam o zaman bu uçak görüyorum.
Evet anneciğim, sürekli uçak geçiyor buradan. Kaplumbağa var Halife, bakar mısın? Gel.
Aa, şuradan tırmanabilir misiniz oğlum?
Zaten.
Tırmanabilir misin gerçekten? Dur bak arkadaşlar, biz pek böyle yerlere gelmiyorduk. Hasta olurlar diye ama burası gerçekten çok güzelmiş. Aferin anneciğim ya, ne kadar güzel çıktın.
Benim şimdi çocuk olunca ta ben bunu 5 yaşında yaptım.
<laughs> Aferin sana. Nereden geleceksin geri? Gel de bir kaplumbağaya binelim anneciğim. Oradan merdivenden gel. Bak oradan.
Gemiye çıktık.
Tamam. Arkadaşlar gemi şeklinde bir park burası da. Halil Efe neredesin? Kaybettim seni anneciğim. Bir de şu dönen şeyden kaysana. Dönen mavi şey kaydırak var ya.
Ben kayacağım işte. Ben
Tamam abla kaysın sonra sen kay.
Şimdi sallanıyor mu?
Dikkat et anneciğim, korkma ya. Sonra da kaplumbağaya binelim, bak çok güzel.
Veya ata.
İşte güzel.
Gel. Önce kaplumbağaya sonra Nasrettin Hoca'nın eşeği gibi bir eşek var.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa dilini çıkarmış. Bakar mısın Halil Efe? Diline bak. <laughs> Çok komik.
Bir göz.
Gel ata binelim şimdi de. Gel anneciğim.
Nerede?
Eşek eşek daha doğrusu. Gel Nasrettin Hoca'nın eşeği gibi gel.
Nerede?
Bak şurada, gel gel gel. Evet orada. Çok komik. Dişlerini göstermiş.
Anne şuna binelim.
Tamam binelim, onlar inince.
O uçak yine ya.
Sürekli uçak geçiyor. Evet çünkü havaalanı yakın buraya anneciğim. Evet arkadaşlarımıza bay bay bay. Bay bay yap. Biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Elif ablam
Evet hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar Ahmet Alp uyuyor. İnşallah onda da bir video çekebileceğiz. Hoşçakalın.
Seninki.